Müzik çalıyor. Belki de ona da telif hakkı vermesinler. Cezası. Ne diyelim şimdi şu anda?
Bunlara ayrı para mı ödemen?
Ha?
Ayrı para mı ödemen gerek?
Aynen öyle. Ona bütün müzikleri kullanabilmek için ayrı bir ücret ödemen gerekiyor bu. Şu an ne yapıyor tabii ki?
İrfan.
Stil bayağı erkek kuaföründe, Madenci Metin'in kuaföründe iş esnasında arkadaşımız. Değil mi bu?
Evet. Madenci Metin.
Bakın ilk videomu atacağım, canlı videomu bu.
At bakalım. Elman Park'ta çalışan arkadaşı oldun abi.
<laughs> Bir dakika Yusuf. Heh.
Heh, geldi.
Ha, babacığım.
Babacığım.
Bak bak.
Babacığım.
Şaşırayım mı?
Adam yağlıyormuş abi.
Çay benim herhalde. Masaya koy ben sana.
Su bunun mu?
Ya yağlıyormuş.
Su babacığının. O ona dokunur, onun için sana.
Babacığım da.